Yeni sezon hazırlıklarının İstanbul'daki ilk etabını tamamlayan Fenerbahçe futbol takımı ikinci etap çalışmaları için Düzce'deki Topuk Yaylası tesislerine gitti. Teknik direktör Ersun Yanal yönetiminde bir Temmuz Pazartesi gününden itibaren çalışmalara başlayan Sarı Lacivertli ekip, Fenerbahçe Can Bartu tesislerinden takım otobüsüyle yola çıktı. İzinli olan Dirk Kuyt, Raul Meireles, Musa Sow, Bruno Alves, Salih Uçan ve Recep Niyaz'ın yanı sıra tedavisi süren Gökhan Gönül'ün antrenmanda yer almadığı, Erten Ersu ve Berkay Değirmencioğlu'nun ise takımdan ayrı özel program dahilinde çalıştığı bildirildi. Öte yandan Fenerbahçe'nin Hollandalı yıldızı Dirk Kuyt, ülkesinde katıldığı bir radyo programında şike soruşturması ve U E F A'nın verdiği ceza ile ilgili soruya, "Süreci yakından izliyorum. İnanın bana, Fenerbahçe'nin şike yaptığına inanırsam bir dakika İstanbul'da durmam. Eğer benden duymak istediğiniz buysa," diye sert çıktı. Bu arada Fenerbahçe yönetimi U E F A'dan çıkacak kararın kadro planlamasını etkilemeyeceğini duyurdu. Resmi siteden yapılan açıklamada, UEFA Tahkim Kurulu'ndan çıkacak karar her ne olursa olsun, olası bir zorunlulukla kadro planlamamızda herhangi bir değişiklik olmayacak ifadelerine yer verildi.